Arkadaşlar, Mobil Minecraft T V T R kanalına hoş geldiniz. Ben Viray. Bugün e, redstone gerekmiyor bunda. Redstone işlemi gerekmiyor. Hatta ben şuraya dur şöyle bir şey yapalım. Ee, şöyle şimdi arkadaşlar üç dört dört istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Şöyle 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 bir şey yapacaksınız. Şunu şunu şöyle şunu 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 hepsini geri doğru çekeceksiniz. Sonra bir tane şuraya şöyle malzeme çok uzun, yıllar altı yıl taş olmayabilir. Doğru mu bakayım? bir, iki, üç, dört, tamam doğru. Sonra burayı biraz daha uzatabilirsiniz. Sonra gerekli olanlar T N T, çakmak, su, bir de şuradan yarım blok oluyor ya. Şunlardan. Stone slab'e. Şunu şöyle, şunu da şöyle iki tane şuraya, iki tane şuraya. Şimdi bunlarla ne yapacağız? Ee, şöyle bir şey deneyeceğiz. Bunun resmini var ya, onu deneyeceğiz. Bakalım olacak mı? Hiç denemedim. Şuraya, şunu da şöyle. Şuraya redstone'ları saracağız. Bakalım olacak mı yani? Hiç denemedim ben daha önce bunu. Denedim la falan demeyin sonra da. Evet, şimdi denemeye hazırız. Pardon, daha değiliz. Şunları şöyle serelim mi? Bismillahirrahmanirrahim. Gitti mi? Tamam, evet. Başarısız. Başarısız deneme. Denemeye başarısız. Şuraya mı koymuşuz arkadaş? Ne olmuş ki? Böyle deneyelim. Oldu mu lan? Oldu mu? Bakalım olmuş mu ki? Oldu mu lan?
Patlıyor da yere gitmiyor. Herhalde şöyle bakın. Şuraya da bir tane koyun. Şuraya da bir tane. Şöyle deneyelim. Daha demin üstüne de koymuştuk. Bakalım fırlattı mı? Yine fırlatmadı. Ee, böyle olmuyor. Redstone olmuyor. Ama redstone'suz gayet iyi bir şekilde oluyor bu. Nasıl oluyor? Şurada şunları üç tane. Şuraya iki tane. Ee, sonra elinize çakmağı alıyorsunuz. Bunları böyle böyle yapıyorsunuz. Bakın gönderdi. Gördüğünüz gibi gönderdi. Ama oturun da ağzına sıçtı. Ee, başarısız deneme. Bu videonun adını başarısız deneme koyacağım. Bir dakika, bir daha deneyeceğiz. Böyle hemen bıkmak yok. Deneyeceğiz, deneyeceğiz, göreceğiz. Şimdi iki tane şuraya koyacağız. Üç tane şuraya. Çakmağımız nerede? Şöyle koyuyoruz. Evet, yaptık. Yapmadık. Yine yapmadık. Ama fırlattı. Gördüğünüz gibi fırlattı yani. Şurada fırlattı. Fırlatması önemliydi bizim için. Bir de havuzumuz oldu işte. Ne güzel Luna Park. Mesela böyle tıp tırı tıp tırı tıp tırı tıp zıp çıktı zıp çıktı zıp. Hem adam öldürdün. Sadece köylü koyardın, böyle koyardın. Hem de böyle kendine bir yer ee, kendine bir yer açtın. Kendini özlüyor. Bu arada sıfır nokta on üç nokta sıfırda geldi bu şunlar. Şunlar falan hep. Ben bunda da bir tane şey çekmiştim. Kartopu zaten vardı. Sonra buradan bir şey gelmedi. Tavşan var arkadaşlar, tavşan. Tavşan geldi. Bakın tavşan. Tavşan. Dur, elinize avuç alın. Hemen geliyorlar, elinize avuç alın.
Ne haber lan? Ne yapıyorsun? Gel bakayım. Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz lan? Hoppala paşa hoppala. Ee, bunlar geldi. Sen ne ayaksın oğlum sen? Şunu şöyle öldüreyim de. Burada arkadaşlar Brave, yani Brave modu isterseniz onu çekmiyorum ama onu çekmeyeceğiz. Çünkü benimki sıfır nokta on üç nokta bir olduğu için ee, bir olduğu için o sıfır nokta on üç nokta sıfıra uygun. Hatta şuradan da göstereyim hemen. Bakın Hypixel bak sıfır nokta on üç nokta sıfır. Ama benim burada sürümüm sıfır nokta on üç nokta bir Alpha Build Mojang Full A P K. Ee, hatta bunu ee, daha şuradan da yeni skinlere bakalım. Yeni skinler geldi mesela şunlar. Hepsi bedava artık. Eski zamanlar hep paralıydı ya. Artık hepsi bedava. Ben kendime başka skin yaptım. Ee, bunlar falan var. Sonra bunlar arkadaşlar bir de şunları söyleyeyim. Ben de karşılaşma, karşılaşmak isterseniz bakın ya S G on altı, S G dört, S G otuz bir. S G otuz birde Türklerle karşılaşıyoruz. En çok Türkler. Ee, bu kadar. Görüşmek üzere.